Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Çok muhterem aziz kardeşlerim, İlmihal dersimize, sohbetimize devam ediyoruz. Dün kaza ve kadere iman konusunu işledik. Yine onunla bağlantılı olarak bugün tevekkül ve çalışmanın önemi hakkında biraz konuşacağız. Tevekkül nedir? Tevekkül, insanın Allah'a itimat etmesi ve ona bağlanmasıdır, dayanmasıdır. Bu insan için ruhi bir güçtür, destektir, kuvvettir. İnsanı yaratan ve ona pek çok nimetler veren Allah'tır. İnsan her işinde ona güvenmek ve kendisine düşeni yaptıktan sonra neticeyi ondan beklemek durumundadır. Yani biz ne diyoruz? Zaman zaman, özellikle de öfkelendiğimiz zaman hasbunallahu ve ni'mel vekil diyoruz, değil mi? Yani bu aslında güzel bir söz, güzel bir dayanak. Yani Rabbim sana dayanıyorum, sana güveniyorum, şu belayı başımdan sav gibi oluyor. Allah'ı vekil tutuyoruz. Evet. Tevekkülün en güzel örneği çiftçidir. O vaktinde usulüne göre tarlasını eker. Sonra Allah'a tevekkül eder. Böyle yaptığı takdirde Allah o kimseyi rızıklandırır. Nitekim Peygamberimiz, Efendimiz, canımız, cananımız, sultanımız buyurdular ki, sizler Allah'a gereği gibi tevekkül etseydiniz, sabahleyin aç olarak gidip akşamleyin tok olarak dönen kuşları rızıklandırdığı gibi sizi de rızıklandırırdı buyurmuştur. Bu da açıkça gösteriyor ki tevekkül etmek için kendisine düşeni yapmak ve çalışmak şarttır.
Çünkü yatarken kuşların rızıkları ayaklarına gelmiyor. Karınlarını doyurmak için Allah'ın yarattığı rızkı arayıp duruyorlar ve buluyorlar. O halde tevekkül insanın kendisini ihmal etmesi veya çalışmayı bırakarak nasıl olsa Allah benim rızkımı verecektir demek değildir. Her hususta olduğu gibi tevekkül konusunda da en güzel örnek Peygamberimizdir. O her işinde kendisine düşeni yaptıktan sonra Allah'a tevekkül etmiştir. Nitekim Peygamberimize deveyi bağlayıp da mı yoksa salıverip de mi Allah'a tevekkül edeyim diye sorana deveni bağla da öyle tevekkül et buyurmuştur. Hatta bu rivayet şu şekilde de geçiyor. Adamın birisi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da baksa ki o gelen adamın devesi başı boş geziyor. Ee, deveni ne yaptın öyle diyor. Allah'a tevekkül ettim diyor. Git deveni bağla, ondan sonra tevekkül et diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hatta bununla ilgili Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh'ın döneminde, hilafet döneminde Kabe-i Muazzama'da, işte Medine'de bulunan bazı insanlar oturmuşlar mescitte. Siz burada ne yapıyorsunuz diyor. Biz işte ibadet yapıyoruz. Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Tevekkül ediyor diyorlar. Allah ne verirse yiyor diyor. Eline kırbacı alıyor, bunları kovalıyor. Sizi gidi hazır yiyiciler sizi diyor. Gidin, çalışın, kazanın. Öyle sağdan soldan e, Müslüman e, geleni idare etmesi yakışmaz anlamında sözler söylüyor. Onun için değerli kardeşlerim, dini terimleri çok iyi anlamamız gerekiyor. Maalesef bazı cahil insanlar ya da art niyetli insanlar dini terimleri yanlış yorumlayarak ya da yanlış söyleyerek sanki dinimizde böyleymiş gibi gösteriyorlar. Dinimiz bir insanın hiç durmadan gece gündüz en iyi şekilde çalışmasını emrediyor. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın veren el alan elden üstündür buyruğu var.
Dolayısıyla yani sen sürekli alan, yardım alan birisi e, olma. Sürekli çalış, gerekirse dağıtan, veren ol diye teşvik var. E, böyle ben tevekkül ediyorum, rızkı Allah nasılsa verecek e, diye düşünmek Müslümanlığa yakışmayan bir durum. Ama şu olur, sen çalışırsın, çabalarsın, gayret edersin birçok durumlarda ama rızkın da kısıtlı olur. Çok gelmeyebilir. Allah onu öyle takdir etmiş olur. Kazancın çok olmayabilir. O zaman da sabretmesini, tevekkül etmesini de bileceksin. Ama sen sana düşeni yaptın mı, yapmadın mı? O sorguyu biz kendimize sormamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Dünkü söylediğimiz kaza ve kadere de bağlantısı var bu olayın. Yani adam miskin miskin oturuyor, yatıyor, çalışmıyor. Ne yapalım, benim kaderim bu diyor. Yani Allah sana yat demiyor, sana iradeyi cüziye vermiş. Git çalış, iş ara, iş bul vesaire. Böyle yapan, yani her türlü tedbiri aldıktan sonra Allah'a tevekkül eden kimse istediği sonucu elde edemeyince üzülmez. Ben bana düşeni yaptım, Allah takdir etmedi der, teselli bulur. Bu inanca sahip olmayan kimse de ise her işte tereddüt eder, hiçbir şeye başlayamaz. Şimdi Allahu Teala sevgili kardeşlerim, geçen söylemiştim, burada mı söyledim, başka bir ortamda mı söyledim tam hatırlayamadım ama bir insan doğduğu zaman, hatta doğmadan önce anne karnında e, düştükten sonra daha bir küçücük cenin iken, daha kırk günlük iken, bazı rivayette yüz yirmi gün iken Allahu Teala o kul hakkında dört şeyi yazar diyor. Dört şeyi yazar. O birincisi erkek mi olacak, kadın mı olacak Allah'ın takdirindedir. Şurada hiç kimse kendisi istediği için erkek olmadı. Kadınlar da kendisi istediği için kadın olmadı. Allah öyle takdir etti. Her birimiz kadın olabilirdik. Bizi dinleyen kadınlar da belki erkek olabilirdi, Allah takdir etseydi. Onun için buna biz razı olacağız.
Allahu Teala ikinci takdir ettiği şey ömrümüz sevgili kardeşlerim. Bizim ömrümüzü Allah takdir etti. Şu anda biz kaç yıl, kaç saat, kaç gün, kaç saat, hatta kaç saniye yaşayacağımızı bilmiyoruz. Takdiratta ne olduğunu bilmiyoruz. Allah hepimize hayırlı uzun ömürler versin, ibadet dolu inşallah. Bu bizim irademizin dışında olan şeyler. Allah'ın e, takdirinde olan işler. Üçüncüsü de Allahu Teala rızkımızı da takdir etmiştir. Ama biz rızkımızı, bize bir şekilde rızık gelir. Ama helalinden çalışarak, böyle kazanarak gelir. Ama Allah korusun hırsızlık yapan, çalan, çırpan haramından gelir. Ama miskin miskin yatan, birilerine el açmak zorunda kalın, öyle gelir. Birinci söylediğimiz en güzeli helalinden çalışarak, kazanarak gelen rızıktır. İkincisi zaten haram olan bir rızıktır. Üçüncüsü de miskin miskin yatıp el açmak ya da böyle beklemek, birilerinin bize yardım etmesi de zillettir yani. Sen çalışacaksın. Ha acizsin, gerçekten çalışamıyorsundur. Gerçekten çok sağlık problemlerin vardır. Birileri sana yardım ediyor. Tabii Müslüman Müslümana yardım edecek. O ayrı bir konu. Rabbimiz e, helalinden kazanmayı, çalışıp çabalamayı cümlemize nasip etsin. Allahu Teala'nın takdir ettiği dördüncü husus da değerli kardeşlerim bizimle ilgili. Biz dünyada hak tarafından olacağız, batıl tarafından olacağız. Allahu Teala bizim gelecekteki niyetlerimizi okuduğu için, bildiği için, gelecek onun için geçmişle hiç farkı olmadığından dolayı biz itaatkar bir kul mu olacağız yoksa şaki, isyankar bir kul mu olacağız? Onu gelecektekini görerek levh-i mahfuza yazar. Onun için dua edelim, Rabbimiz bizim hakkımızda, lehimizde itaatkar bir kul, sadık bir kul, vefalı bir kul, imanlı bir kul, ihlaslı bir kul olarak yazmış olsun değerli kardeşler. Rabbimiz sevdiği kullardan eylesin, razı olduğu kullardan eylesin inşallah Teala. Evet, yarın devam edelim inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha.